Are you ready?
Melodime kalkı dansa, ritmim ile giriyoruz türbülansa. Yeni DNA, rapim ile gir balansa. Yeni disco pisliği toz dumansa. Yeni DNA, negatife atma atla dönsün pozitif sana kat be kat.
Arkadaşlar işte üstüme bir tane crop top aldım. Altıma da bir tane haşofman aldım. Onları da linkliyorum.
Senin babay asıl benim babaya pış demiştir.
Hayır, senin babayın benim babayıma pış demiştir.
Senin babayı yurt dışından getirdiği tarhana makinesiyle benim babayın penisini parçalamıştır. Nasıl olacak bu?
Oğlum çok
Bana gelmesin.
Orospu nereden geldi?
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldum.
Nereye gidiyorsun? Bir dakika. Ağzına sıçarım seni burada. Burada bir çekme var. Ve daha da kötü bir haberim var. Necip'in babası bir brokoli.
Arkadaşlar ben bir brokoliyim. Evet, ben bir brokoliyim. Sağlıklıyım. Şükürler olsun ki çok sağlıklıyım.
Bir dakika, bir daha şunu bir.
Tükendim ben artık. Hep böyle dertliyim, hep böyle.
Biliyor musun? Ben şimdi sana söyleyeyim bunu nasıl çözeceğimizi. Hazineleri alıp adaya atlıyoruz abi.
Saçma.
Bir düşman kaldı.
Sen de oyna köpek. Oyna lan.
<laughs>
Bulgur da yemeyeceksiniz. Siyez bulguru da yemeyeceksiniz. Pirinç de yemeyeceksiniz. Ekmek karbonhidrattır. Karbonhidrat çok zararlıdır. Karbonhidrat da yemeyeceksiniz. Kuru fasulye, nohut bunlar da zararlı bakliyatlardır. Bunlardan da yemeyeceksiniz. Bok yiyeceksiniz.